Sevgili dostum Simon, işte seni bu yüzden severim. Dün gece pazarda fırtınalar kopmuş, senin umurunda değil.
Ruhumu dinlendiriyorum. Toktamış'ın bu dünyadan göçü beni fazlasıyla mutlu etti. Artık çil çil altınları sandıklarımıza doldurmamıza kimse mani olmayacaktır.
Bu sefer yarı yarıya yok Simon Efendi.
Ne demek bu?
Sayende tereyağından kıl çeker gibi Toktamış'tan kurtuldum. Ancak babamın gözündeki eski itibarımı tekrar kazanana kadar biraz sabredeceksin. Pazar hakkının onda birini al, aradan çekil.
Sende bu hinlik olduktan sonra babanın gözündeki itibarını kazanman mümkün değil. Üstelik kardeşin Aliyar obaya geldikten sonra babam bütün işlerin sorumluluğunu dürüst kardeşine teslim edecektir.
Gözlerini otağımdan uzak tut. Yoksa bir daha dünyanın güzelliklerini göremezsin.
Sakin ol benim sevgili dostum. Benimki dostça bir tavsiye. Kaldı ki güzellik detaylarda gizlidir. İşte siz Türkler bu yüzden kadın ruhundan anlamıyorsunuz. Bu kolye Çolpan Hatun'u fazlasıyla mutlu edecektir. Ve benim sevgili ortağım, mutlu bir kadın, güçlü er demektir.